Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy, boy uzatma, genetik saç dökülmesi, kişisel gelişim, motivasyon gibi konuları temel alan Hayatın Hileleri kanalından hepinize merhaba. Ben Bora Baydar. Zaten artık bazılarınız tanıyorsunuz. Bana uzatan adam da diyorlar. Ama ben kendimi Bora abiniz olarak nitelendirmek istiyorum. Çünkü size özellikle boy ve saç macerasında rehberlik etmek gerçekten beni mutlu ediyor, memnun ediyor. Telegram grubumuz ya da Discord grubumuz olabilir sevgili arkadaşlar yakın zamanda. Birbirimize boy uzatmayla alakalı motivasyon aşıladığımız ve bilimsel makaleleri paylaştığımız, gerçekleri, sayısal demografik verileri paylaştığımız, tartışmalar ortaya sürdüğümüz bir grubumuz olabilir. Çekilişten bahsedelim. Boy uzatan ayakkabı çekilişimiz olacak. Boy için, saç için de minoksil ve dermaroller çekilişlerimiz olacak. Röportajlarımız çok yakında. Hem sosyal hem de teknik hazırlıklarına başlamış bulunmaktayım. Öncelikle yakın arkadaş çevresiyle, sonrasında sokakta ve uzmanlarla röportajlar gerçekleşecek sevgili arkadaşlar. Ortopedistlerle röportajlarımız, dermatologlarla röportajlarımız, saç ekim merkezleriyle olan röportajlarımız olacak. İşte boy uzatma ameliyatıyla alakalı röportajlarımız da gerçekleşecek gayet tabii diyelim ve yeni gelen, aramıza yeni katılan arkadaşlara da neyi hatırlatalım? Abone olup bildirim zilini açmalarını hatırlatalım. Çünkü ben haftada üç dört video atıyorum en az ve gün içinde ne zaman atacağım belli olmuyor. Bazen sabah, bazen gece. O yüzden bildirim zilinde tak hemen haberin oluyor. Sen de videoyu izlemiş oluyorsun. Bugünkü meselemiz şu. Boy uzatma ve motivasyona da biraz değinen bir mesele olacak. Nasıl değinecek? Boy uzatma bize sadece boy mu kazandırır? Yoksa boy dışında bize kazandırdıkları var mıdır? Varsa nelerdir? Sadece iki üç santim, dört beş santim, altı yedi santim mi kazanırız? Yoksa aynı zamanda başka kazanımlar da elde eder miyiz bu macerayla beraber? Ben nasıl kazanımlar elde ettim? Bunları konuşacağız. O zaman videoya neden geçmiyoruz? Neyi bekliyoruz? Buyurun geçelim. Sevgili arkadaşlar, dedik ya sizinle bir boy uzatma macerasına çıktık diye. Bu yolda sürekli istikrar sağlayacağımıza, egzersiz, beslenme ve uykumuza dikkat edeceğimize dair birbirimize söz verdik. Yani en azından ben söz vermiş olduğumuzu diliyorum. Biz her gün üşenmeden egzersizleri yapacağımıza, her gün utanmadan, sıkılmadan, bıkmadan beslenmemize ve uykumuza özen göstereceğimize, özellikle gece şartlar ne olursa olsun bir ile üç arasında uyuyor olacağımıza dair birbirimize söz vermiş olmalıyız. Ya da kendimize, illa başka birine söz vermiş olmamız da gerekmiyor motivasyon sağlamamız için sevgili arkadaşlar.
Çünkü kişinin en büyük sorumluluğu kendine olan sorumluluğudur. Kendi öz saygısıdır. Kişinin yakasını bırakmayacak olan unsur. Çünkü biz başkası için uzamak istemiyoruz zaten. Kendimiz için uzamak istiyoruz. Sen bir seksen beşsin, bir doksan olmak istiyorsun. Ben sana şunu dersem hata ederim. Ya zaten bir seksen beşsin. Niye uzuyorsun? Hayır. Böyle bir şey yok. Sen bir doksan olmak istiyorsun. Bitti. Karar senin, seçim senin. Boy uzatma macerasını biz her gün dedik ya istikrar sağlayacağız. Buna dair söz verdik. Bak bu bize ne katıyor? Hayata dair istikrar, disiplin. Disiplin kazanmak, disiplin gibi bir unsura sahip olmak. Özellikle bu yaşlarda sevgili arkadaşlar oldukça önemlidir. Yani sizin yaşınız benden nacizane genç biliyorum. E bu sebeple sizin genç yaşlarda kazanacağınız disiplin sizin sosyal adaptasyonunuz açısından yarın bir gün iş hayatına girdiğinizde, üniversite hayatınızda da akademik kariyer düşünürseniz de sizin gerçekten çok işinize yarayacak. Yani disiplinli bir birey olma, istikrar sağlayan, sağlayabilen, potansiyelinin farkında ve bunu uygulayan, pes etmeyen, kolay kolay vazgeçmeyen bir birey olma haliniz size çok şey kazandıracak. Yani bu size katacak olan dört beş santim boydan çok daha değerlidir sevgili arkadaşlar. Ben bunu geç kazandım. yirmi yaşından sonra boy uzatma macerasına başladım. yirmi yaşından sonra bunları pekiştirdim. Bu özellikleri daha fazla kazanmaya başladım sevgili arkadaşlar. Size bunu ifade edebilirim. Artık hayata dair bir şeyleri başarmak için istikrarın gerekli olduğuna hemfikirim. Yani bir şeyi başarmak istiyorsan üç beş gün yapıp bırakmayacaksın. üç beş gün yapıp umutsuzluğa kapıldığında bil ki çok şey kaçırıyorsun. Çünkü zamanın gidiyor. Bir sene sonrası için mesela şey diye düşünüyorsun. Abi bir sene çok zaman ya. Fakat hemen geçiyor. Bir sene sonrası için de bir sene sonrası çok zaman diye düşüneceğin zamanlar olur. Yani mesela şu an hala boy uzatma macerası benim videolarımı izleyip dört aydır boy uzatma macerasına başlamamışsan eğer dört ay önce başlasaydın şu anda belki iki santim, belki üç santim, belki bir santim uzamıştın. Anladın mı? Bundan bahsediyorum işte. O yüzden sevgili arkadaşlar bu da çok ehemmiyetli bir konu. Size istikrar ve disiplin katması ve bunun ışığında size öz saygı ve özgüven katması. Neden? Çünkü potansiyelinizi açığa çıkartması. Ben size hayata dair ve kendime dair bir sır vereyim mi sevgili arkadaşlar? Eğitim sistemi sebebiyle de benim kendi hatamdır da aynı zamanda. Ben lise yıllarında edebiyatım iyiydi.
Tarihim çok iyiydi. Çok iyiydi. Şu anda hala bir tarih söylesen, özellikle Osmanlı tarihinde, hangi savaş kimler arasında olmuş, nasıl olmuş söylerim yani. bin yedi yüz on bir Prut Savaşı Ruslarla yaptık. Baltacı Mehmet Paşa olayı biliyorsun. Aslında orada Rusları yenebilecekken Ruslara karşı zafer elde edindiğimiz bir savaşken falan filan. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Anlaşması. Anladın mı? bin üç yüz iki Koyunhisar Savaşı o. İlk kurulduğu Osmanlı'nın zamanlar. Bazı tarihçiler Osmanlı kuruluşunu bin iki yüz doksan dokuz değil de bin üç yüz iki. Yani bak <laughs> bunu aslında bunu vurgulamayacaktım fakat iyiydi. Fakat ben matematik ve fen denilen şu lanet olası dersleri yapamadığımdan kendimi o kadar vasıfsız olduğuma inandırmıştım ki bir öğrenilmiş çaresizliğe kapılmıştım. Kendimi daha düşük, ortalama, belki ortalamanın altında bir hayata layık görüyordum ki bu sizin on altı on sekiz gibi yaşlarda vaktinizin daha da bol olduğu, potansiyelinizin de daha fazla olduğu yaşlarda düşünmemeniz gereken bir şey. Bunu düşünürseniz hata edersiniz. Sakın böyle bir hisse kapılmayın. O yüzden potansiyelinizi boy uzatma macerası açığa çıkartır. Kararlılığınızı açığa çıkartır. Ben fedakarlık yapabiliyorum. Günde en az yarım saatimi ayırdım. Bir düzen oluşturdum. Vücut geliştirmeyle uğraşan arkadaşlar, başka sporlarla uğraşan arkadaşlara da bunlar kazandırılır. Fakat burada boy uzatma macerasında bana yapamazsın da dendi. Ben böyle bir şey yaptım. Ve boy uzatma macerasında neden daha fazla kazandırır? Çünkü burada boyda yüzde yetmiş seksen de genetiğin etkisi var ya, yüzde altmıştan fazla, seksen biraz fazla, yüzde altmıştan fazla seksene kadar e, genetiğin etkisi var. E, genetiğin etkisine rağmen ben bir şeyler başarıyorum. Yani elimde olan yüzde yirmilik otuzluk kısımda bile ben başarı elde ediyorum. E, o zaman ben hafife alınmayacak bir iş yapıyorum kardeşim diyeceksiniz kendinize ve özgüveniniz, öz saygınız artacak. Potansiyelinizi keşfedeceksiniz. Benim kendi potansiyelimi keşfetmemin, daha doğrusu daha fazla keşfetmemin diyeyim. Daha öncesinde de biraz artık bu sanat, tiyatroya vesaireye yöneldiğimde medyaya biraz fark ediyordum. Fakat sözele yöneldiğimde daha fazla fark etmemi ne sağladı? Boy uzatma macerası sağladı sevgili arkadaşlar. yirmi yaşından sonra dediler ki uzayamazsın, yapamazsın, edemezsin, bilmem ne falan filan. Anlattım ya size, bir forumda soruyorum, çaresizim. Adam öyle diyor, uzamazsın anam diyor, on sekiz yaşında kapanıyor diyor. Neye göre söylüyor? Kemik yaşımı nereden biliyorsun? Ortopedist misin ya? <laughs> Allah Allah. Ama sevgili arkadaşlar yaptım. Yapılamayacak olanı yaptım. Kendime başarıyı ispatladım. Budur size öz saygı ve özgüven katar. Disiplin. Ve aynı zamanda entelektüel birikim de katar. Nasıl katar? Şimdi biz kanalda ünlülerin boylarını inceleyeceğiz değil mi? Bir, orada hiç duymadığın, belki adını sanını duymadığın Hollywood yıldızları, oyuncular, yönetmenler tanıyacaksın. Sonra onlara bakacağız. Bunların oyunculuk hikayesi neymiş? Bunlar hangi filmleri çevirmiş? Neler olmuş? Bu sana entelektüel birikim katacak. Sürekli bilimsel demografik gerçekler sunuyoruz değil mi? Saha araştırmaları yapıyoruz. Araştırmacı kişiliğin ortaya çıkıyor.
Merak eden kişi olma hali, sorgulayan, araştıran bir birey olma mentalitesini alıyorsun. Bu mentalite sana geçiyor benden. Anladın mı? Bizden daha doğrusu. Ondan sonra bunları gerçekleştiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Birbirimize makaleler sunabiliriz. Saçla alakalı mesela yabancı bir sürü kaynak var. hair loss talk nokta com falan vesaire. Bald True Talk. Yani bunlara bakıyoruz. Bunlara dair makaleler getiririz. Tekrardan daha fazla. İngilizcemiz de aynı zamanda gelişir sevgili arkadaşlar. Yani entelektüel birikim de kazanıyoruz. Yani ülkede şu anda sen biliyorsun mesela İskandinav, Hollanda'da değil mi konuştuk. Hollanda'da ortalama boy bir seksen beştir. İskandinav bölgelerinde bir seksen beştir. Oradan hop nereye? Coğrafyanın genetiğe etkisi nelerdir? Coğrafyaya göre değişir genetik. Sonrasında mesela topuklu ayakkabıyı gördük kadında değil mi? Kadında topuklu ayakkabı kültür hali, topuklu ayakkabı türleri. Fakat topuklu ayakkabı başta erkekler için üretildi. Niye? Çünkü eğri kontrol etmek, at üzerindeki eğri kontrol etmek daha kolaydı topuklu ayakkabıyla falan mesela. Bu da bir genel kültür bilgisidir sevgili arkadaşlar. Entelektüel birikiminizde bakın gördüğü gibi arttırıyor. Onun haricinde zinde bir yaşam elde ediyorsunuz. Biz sporu zaten özgüvenimiz, öz saygımız artsın, yaşam kalitemiz yükselsin ve zinde bir yaşama sahip olalım. Çünkü vücudumuz bizi taşıyan unsurdur. Bazı insanlar çok yanlış düşünüyor. Bu sanki bizi ömür boyu taşıması gereken bir şeymiş gibi düşünüyorlar. Hayır, sen ne kadar ona bakım gösterirsen tıpkı araba gibi on binlik yirmi binlik bakımına ne kadar özen gösterirsen o kadar iyi randıman alırsın. Vücut da aynı şekilde de. Yani spor yapmak illa kaslı olmak değildir. Görüntü için yapılmaz spor. Görüntü bir neticedir sadece. Her zaman da gerçekleşmeyebilir. O yüzden yani spor, hayatına spor katmak, hayatına fitness katmak olarak değerlendirilmemeli. Şu anda günümüzde öyle bir algı var. Spor sanki sadece görüntü için yapılmalı ya da spor yapıldığında illa gözle görülür ciddi bir görüntü ortaya çıkmalı gibi. Hayır. Zinde bir yaşama sahip olmak yeterlidir. O özgüven, o öz saygı, o yaşam kalitesi standardı sana ulaşıyorsa, anladın mı? Spor yüzünden artık daha esneksen hayatta, sedanter yaşamdan, oturmuş hantal yaşamdan uzaksan, tamam mı? Ve sağlıklı da besleniyorsan bunun ışığında artık, dikkat ediyorsan diğer unsurlara da, zinde bir yaşama sahipsen, sağlam beden, sağlam vücut. Yunan atasözüdür bu. Yunanlardan gelmiştir. Buna sahipsen bu yeterlidir yani. Anladın mı sevgili arkadaşlar? Anladınız mı? Yani benim de hayatımdaki spor mesela tenisi ben dahil etmeye çalıştım. Şimdi pandemi var. Tenisi oynayacağım. Şu ara birkaç kort araştırıyorum. Tekrardan oynayacağım. Lisede oynamıştım bir seneye yakın.
Tenisi araştırıp sonrasında işte yirmili yaşlardan itibaren hayatıma egzersizler ve egzersizlerin haricinde de yoga ve pilates biraz girdi. Ve bunlardır sevgili arkadaşlar. Egzersizler bize ciddi anlamda bedensel faaliyet kazandırır, aynı zamanda esneklik de kazandırır. Yani gündelik hayatta daha çok aslında vücut geliştirmeden de biraz daha fazla işimize yarayacak. Çünkü vücut dayanıklılığı ve kondisyon da burada artıyor yani. Vücut dayanıklılığı, endurance dediğimiz, yani yarın bir gün toplu taşımada kırk dakika ayakta dururken daha az zorlanacaksın. Merdiven çıkarken daha az zorlanacaksın anlamına geliyor bu. Şimdi diyorsun ki toplu taşımada ben ayakta dururken zaten zorlanmıyorum. Şu an zaten gençsin. on altı yaşındasın. yirmi altı yaşına gelince görürsün. Hiç egzersiz yapmazsan. Anladın mı? Ondandır sevgili arkadaşlar. Bakın size neler neler saydık. Öz saygı dedik, özgüven dedik. Ve aynı zamanda bu Telegram grubunu, Discord grubunu açarsak da ve siz de bir başarı öyküsü de yarattığınız için, artık entelektüel birikiminizi de arttırdığınız için, başarı öyküsünü, bilimsel gerçekleri bildiğiniz için boy ve saçla alakalı. Özellikle saçta daha fazla bilimsel gerçek var. Çünkü saç, saçtaki genetiğin etkisi çok daha fazla olduğu için orayı çok daha detaylı, tedaviler de çok daha fazla, alternatifler de çok daha fazla. E boyda yapacağın bir işte beslenme, uyku, egzersiz. Saçta öyle değil. Finasterid, dutasterid, seboroik dermatit için ayrı, telojen efluvium için ayrı, androgenetik alopezi için ayrı, işte kalsifikasyon, inflamasyon, bunların incelenmesi, sonra saç ekiminde greft muhabbeti, Norwood ölçeğine bakıp anlama vesaire çok detaylı olduğundan bak entelektüel birikimin yükseliyor. Kimler biliyor bunu? Sayılı bilgi, kıymetli bilgidir bunlar sevgili arkadaşlar. O sebeple bunları değerlendirelim. Sosyal olarak da size bir kapı aralar entelektüel birikim zaten. Oturduğunuzda masaya konuşacağınız daha fazla malzeme olur. İnsanlara katacağınız daha fazla öge olur. Bunu da bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Bakın bunları katıyor size. Öz saygı, özgüven, istikrar, disiplin, potansiyelinizi keşfetme hali, motivasyon ve aynı zamanda entelektüel birikim, sosyal yetenek dolaylı yolda kazandırabilir. Zinde bir yaşam, sedanter yaşamdan uzak bir hayat kazandırıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Abone olmayı unutmayalım. Ünlülerin Boyları serisi gelecek. Jason Statham'la başlayacağız büyük ihtimalle. Hangi ünlünün boyunun incelenmesini istiyorsanız buraya yazın. Haftaya o seriye de başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Öncesinde aklımdaki videolar vardı, duyurular vardı. Onları yapmam gerekti çünkü. Abone olmayı unutmayın yeni katılanlar. Herkese iyi uzamalar.